O zaman da ben küsüyorum.
Bak aracı haksızlık yapma. Ona göre.
O zaman beni kırarsa beni kıran adam mal saklanıyor.
Ben sana bir şey söyleyeyim. 250 liraya malı bozdu. Aracı haksızlık yapma.
Niye önce hakkını yapmadı? Tuttuk. Evet.
O geçti.
Ben diyorum ki 160
O geçti. O geçti.
Bir dinle.
O geçti. Beni dinle.
Kadir abi.
Biz hakkını yapmadık mı?
Kadir abi.
75 45.
Ben yine ne yapacağım?
150 bir şey değil.
Ya
Beş
Tamam da 75 45 hakkını yapmadım.
Ama sen öyle değil bak yancılık yap.
Ben yine 2 lira 60'tan kıracağım. Hakkına buna kırarsa cebine vereceğim. 60'tan kıracağım diyor. Almasan uğurlar olsun lan. Ha ne olayım ben?
Kadir abi.
Dediği yerde hala.
Tut ulan.
Hangi dediğim yerde ya?
Tutulan malı satılan Bütün seni de bana para.
Ya ben 75 dedim, 60 geç diyorum. Bir şey demiyorum ki.
Adı ne senin?
Kadir.
Kadir Baba. Bunu 55'e yapayım verirsen sen de al.
Yok.
O zaman 40 alamıyorum. Ben diyorum. Ne ben yapmaya çalışıyorum ama. Kaçıyormuş.
Şu mu?
Yani 50'yi vermişsin. 50'yi verenden 5 ondan ne olur ki?
Kadir abi bir şey olmaz.
Ya ben abi.
Ver şunu 50 de daha
Abi zarar ediyor ya.
Zarar içer malı satılanıyor. 55 lira bak. Hadi baba ben yeni gelmiş yapıyorum bak. Hemşerim seni
Senden yanında oluyor.
60 eşik geçecek.
Burası tuttura sen benim önde.
Dur dur. Yo yo 60 öyle zarar ediyor.
Vallahi bilmem. Ya beni boş ver.
Ya zarar ediyor.
Yok korkma.
Ya beni dinleme.
Tut bak nasıl söyle bak.
55 yapıp gidelim bak.
50 alır.
Yok.
50'ye de 40'a veririm bana.
55'e de veriyorum.
Ya ben sana doğru yapmaya çalışıyorum bak.
Az bir şey.
Şuraya geldim ne yapmaya çalışıyorum. Bozmaya çalışıyorum.
Sen Fettah abi dediğine bir abi gel gel. Sen Fettah abi dediğine.
Hadi vallahi 55'e verirsen lan.
Olur abi 55 abi.
Hani sen bunları
Abi adam şey yapmıyor 55'in ayrı olsun.
Abi bak.
50 alır.
55 lira ben yapıyorum bak.
55'in
Ben yapmıyorum bak. Ben size Ben sizden yanıyorum bak.
Şu adamın dediğine yap işte.
Ben 60
Ya şimdi ben bir şey diyeceğim de demek istemiyorum.
60'tan bir şey düşürdüm sen
Alıncı diyeceğim. Alıncı diyeceğim. Ben bir şey diyeceğim de.
Buna yine de 55 sen al hadi.
Sen 55'in hayırlı olsun.
Yine de demeyeceğim.
Hadi al diyorsan bak.
Sen al ya sen ne yapacaksın?
50 alır.
Olur olur sen 55'inden al.
Bak vallahi 55'e zarar ediyor. Billahi zarar
Vallahi 20 kişisiniz. Hiçbiriniz bir işe yaramaz.
Yarıyor daha nasıl ya? Adam 60'tan
52 buçuk hayırlı olsun. Getir yaz.
Gel gel gel.
Yazdın mı? O zaman.
Ulan elimden ne kaçıyor lan?
Yani aldığın parayı bile vermiyor işte. Ya Kadir abi vallahi vermiyor.
Elimden tutuyor ya ne kaçıyor ki?
Hayır verdiğim parayı bile
Ne diyorum ki ben de?
Ağzında çıkar. Ben bana derim.
Tutura tut. Ya elimden tut elimden. Hayırlı olsun hadi.
Hayırlı olsun. Yazın.
Çek. Deftere getir abi.
Oğlum hemşerim geldi ben. Sat git. Gel.
Doğru, doğru diyor. Niye üzülüyorsun?